Atığın altındaki su dışarı çıktı sonunda. Üzerine gelen bir sürü yükten sonra kendine bir yer buldu. Şu an çıkış yaptı. Şimdi yönünü izleyeceğiz. Nereye gidecek, ne yapacak? Biz de buna bir yön tayin edeceğiz. Şuradan kazıp suyu buradan bu tarafa göndermek bizim için en mantıklısı. Çünkü aşağıda yapılan membranın çok iyi yapılıp yapılmadığını bilmediğimiz için seddenin bu arka tarafından akıtması bizim için en büyük sorun olacak. Eğer seddenin buradan akıtırsa, yani membran iyi yapılmayıp buradan bir su akışı, su çıkışı görünürse işte bu
Şu an çıkan suyu içeri göndermek için burada ekskavatörle çukurlar açıyoruz.
projede başımıza gelebilecek en kötü şey olur. Bunun çözümüyle ilgili çalışmalar çok yoğun geçer.
Muayene çukuru olabilir.
Şu an için membranın çok iyi yapılmış, suyun da sadece içeride dolaştığını düşünüp suya ortaya doğru yön vermek bizim çalışmalarımızı kolaylaştıracak.
O şekilde bakalım. Suyla mücadelemiz devam ediyor.
Bakalım sonuç ne olacak.
Şu an çıkan suyu içeri göndermek için burada ekskavatörle çukurlar açıyoruz. Muayene çukuru olabilir. O şekilde. Bakalım. Suyla mücadelemiz devam ediyor.
Sabah geldik. Su kretin üzerinden çıkmış. Kazdığımız çukurların içini tamamen doldurmuş. İstediğimiz şekilde olmuş. Bakalım daha altta su var mı? Çalıştıkça çıkacak mı? Yoksa tamamen bitti mi? Kretin üzerinden çıkması da sorun değil. Zaten burası istediğimiz kotta değildi. Burayı yükseltecektik. Altta kapanıp gidecek. Bu taraftan da kaynamış. Bu barajın bu öbür yüzü çok güçlü olduğu için oradan çıkamaz su. Bu taraftan çıkıyor.
Atık barajında su ile mücadelemizde kretin üstünden çıkan suyu bentonit ve bentonit keçe sayesinde neredeyse bitme seviyesine getirdik. Daha sonra çıkma durumuna göre tekrardan aynı işlemleri yapıp bu suyu bitireceğiz.